Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde patatesli köfte yapacağım. Sevgili takipçilerim, şimdi malzemelerimiz üç yüz gram kıymamız var. dört tane orta boy patatesimiz var. Bir tane rendelenmiş soğanımız var. iki diş sarımsağımız var rendelenmiş. Bu sarımsak, sarımsak da üç diştir. Bunu da üzerinden dökeceğim ayrıyeten. Bir tane yumurtamız var. Burada da dört kaşık yemek kaşığıyla galeta unumuz var. Burada da beş tane yeşil biberimiz var. Şimdi doğramaya başlıyorum sevgili takipçilerim. Patates alalım. Ondan sonra şimdi bunları soyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, patateslerimizi soymaya başlayalım. Şimdi patateslerin sonuncusunu doğruyorum. Şimdi doğramaya başlıyorum patateslerimizi. Elma dilimi gibi doğruyorum. Şöyle. Şöyle şöyle doğruyorum. Çünkü bizim fırınımız hani ankastre fırın olmadığı için biraz ben ince doğruyorum. Yuka olsun ince. Yani biraz zor pişirir. O yüzden biraz incecik doğruyorum. Köftelerimiz pişer, patateslerimiz pişmez. O yüzden biraz ince doğruyorum. Şöyle suyun içine koyalım, kararmasın. Şimdi patateslerimizi de doğradım. Şimdi diğer malzememizi hazırlayacağım. Şimdi bunları böylece kenara alıyorum. Biberlerimizi de doğruyorum. Buna su geçirelim. Şimdi biberlerimizi de şöyle şöyle doğruyorum. Fazla ince doğramaya gerek yok çünkü kurur.
Şöyle şöyle doğrayacağım ki kurumasın. Şimdi dört yemek kaşığı galeta unumuz var, onu döküyorum. Bir tane yumurtamız var. Beyazı sarısı birlik. Rendelenmiş soğanımızı da döküyorum. Doğru ince rendelenmiş sarımsağımızı da kıymamızın içine döküyorum. Şöyle kenara alalım. Şimdi bir çay kaşığı karabiber koyuyorum. Siz hani ben az koyacağım çünkü bana dokunuyor. Az koyuyorum. Siz çok koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı da kimyon koyuyorum. Şimdi tuzumuzu da koyuyorum. Bir tatlı kaşığı ondan koyuyorum. Sevgili takipçilerim, isteyen maydanoz da katabilir. Benim evde maydanoz, maydanoz olmadığı için sade yapıyorum. Siz maydanoz da katabilirsiniz. Malzememiz Allah ne verdiyse odur. Şu şeyimizi de kenara alalım. Sarımsağımızı, şu biberleri de kenara alalım. Şimdi yoğurmaya başlıyorum sevgili takipçilerim. Yalnız etimiz biraz don, açılmamış. Şeyimiz don. Şöyle yapalım da açtıralım. Yoğuralım. Eğer hani cıvık olursa bir şey kaşığı gene yemek kaşığı gene şey katabilirsiniz. Galeta unu sevgili takipçilerim. Vallahi elim üşüdü yoğurmada çünkü biraz donudu. Sevgili takipçilerim, bir yemek kaşığı yine galeta unu kattım, oldu. Dört yemek kaşığı galeta unu oldu sevgili takipçilerim. Biraz cıvık olduğu için bir yemek kaşığı yine kattım. Kıvamını da göstereyim. Çok güzel yoğurdum. Kıvamı da çok muhteşem oldu. İşte böyle kıvamı da sevgili takipçilerim çok güzel oldu. Biraz daha yoğurayım, yaparken görüşürüz. Kıymamızı kenara alıyorum. Şimdi patateslerimizi de yıkıyorum. Yaparken görüşürüz. İki tane de domatesimiz var. Bunları da doğruyorum elma dilimi gibi. Bunları da doğruyorum.
İki tane domatesimiz. Bunu da şöyle alalım. Ellerimi yıkayayım. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi patatesimizi tepsimizin içerisine döküyorum. Azıcık yine o şeyi de soysak az oldu bunu tepsi. Sevgili takipçilerim, gözüme az geldi. Bir tane gene doğradım. Oldu beş tane patates. Bunu kenara alıyorum. Şimdi şeyimizi yapıyorum. Köftemizi ondan sonra aralarına koyacağım. Şimdi köftelerimizi yapıyorum. Çok güzel kıvamlı olmuş. Şöyle uzun uzun yapıyorum. Siz isteğinize göre nasıl yaparsanız yapın. Ben böyle uzun yapıyorum. Biraz da iri yapıyorum. Siz ufak da yapabilirsiniz. Şimdi az kaldı sevgili takipçilerim. Onu da yapayım. Şöyle tepsimizi de gösterebilirsin. Ben biraz da tok yaptım. Yani tok dediğim biraz iri yaptım köfteleri. Siz e, küçük de yapabilirsiniz. E, yuvarlak da yapabilirsiniz. Uzun da yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. İstediğiniz e, gibi yapabilirsiniz. Ben böyle bildim, böyle yaptım. Şimdi domateslerimizi de koyuyorum. Şöyle. Şöyle. Tepsimiz biraz büyük. Küçüğü var idi ama ona da çok olurdu. Buna az, ona çok. Şimdi biberimizi de üstüne döküyorum şöyle. Aralarına da köftelerimizi sıkıştıracağım. Şimdi köftelerimizi de aralarına sıkıştırıyorum şöyle. Döküyorum. Şimdi sarımsağını da üzerinden döküyorum şöyle. Serpiştiriyorum.
Şimdi sosunu yapacağım. Sosunu yaparken görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar ben salça koyuyorum. Acıdır, az koyuyorum. Fazla koymuyorum. Az koydum. Şöyle kenara alalım bunu da. Dursun öyle. Hmm. Azıcık suyumuzu koyalım. Çünkü bana salça dokunuyor. O yüzden ben az koyuyorum şeyini, salçasını. Mideme dokunuyor. Şimdi yağımızı da koyuyorum. Yarım çay bardağı. Şimdi suyumuzu koyuyorum. Bir bardak, iki bardak suyumuzu koydum. Eksik olursa eğer yarım bardak gene eklerim, yoksa da yok. Kırmızı biberimizi de döküyorum. Bir yemek kaşığı kırmızı biber. Tuzumuzu koyuyorum. Tuzsuz olur. Sosu için bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Böyle güzelce karıştıralım. Şimdi üzerinden döküyorum. Ilıktır yani suyumuz, soğuk değil. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu da üzerinden dökelim. Tamam. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. Yarım bardak su gene ekleyelim. İki buçuk bardak su oldu. Azıma geldi. Azıcık suyu olsun, suyuna bandırırız.
Tamam, şimdi fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra görüşürüz. Köfteli patates yemeğimiz pişti. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun. Sevgili takipçilerim, çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu vallahi. Çok muhteşem yani. Tadı da her şeysi de çok güzel. Haydi görüşürüz sevgili takipçilerim.